Şehrimizin en güçlü ekonomi camiası olarak odamızı en iyi şekilde temsil ediyor, şehrimizin gelişimi için çaba harcıyoruz. Eskişehir'in iş dünyasının temsilcileri, Türkiye Odalar Borsalar Birliği öncülüğünde bir araya geldi. ETO, ESO ve ETB'nin işbirliğiyle düzenlenen Eskişehir Ekonomi Buluşması'na TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Eskişehir Valisi Güngör Azim Tuna, Eskişehir Milletvekilleri, oda başkanları, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle tüccar ve sanayicilerimiz katıldılar. Eskişehir Fuar Kongre Merkezi projesinin ihalesi gerçekleştirildi. Odamız Disiplin Kurulu Başkanı Halis Sağlam Başkanlığındaki İhale Komisyonu tarafından yürütülen ihalede teklif veren 4 firmanın teklifleri konukların huzurunda açıldı. Değerlendirme sürecinin tamamlanmasının ardından netleşecek süreçle projenin bir sonraki aşamasına geçilecek. Üyelerimizin sözcüsü oluyor, sorunlarını ve taleplerini dinliyor, çözüm getirilmesi için çalışıyoruz. Mahalli Çevre Kurulu'nun rutin toplantısında gürültünün önlenmesi yönetmeliği gereği eğlence işletmelerinin açık alanda canlı müzik yayın saatleri 19.07 olarak belirlendi. Odamızın itiraz ettiği bu karar, ETO Başkanı Metin Güler'in girişimleri sonucu canlı müzik saatleri 00.07 olarak tekrar düzenlendi. Hafriyatçı üyelerimizin uzun süredir sıkıntı yaşadığı temiz toprak döküm sahası ilgili üyelerimizin şikayetleri üzerine Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile görüşüldü. Tepebaşı Belediyesi'nin 24 saat açık kalma taleplerini değerlendirmediği ve doğrudan reddettiği yönündeki şikayetler üzerine odamızın girişimleri sonuç verdi. Tepebaşı Belediyesi talepleri olması gerektiği gibi değerlendireceğini odamıza bildirdi. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından sağlanan İPARD programlarında girişimcilerin teknik personellerini tek yetkili müdür yapma talebi üyelerimizin şikayetleri doğrultusunda değerlendirildi. Başta TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu olmak üzere Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik, TKDK Başkanı Ali Recep Nazlı ve diğer taraflarla yürüttüğümüz kamu diplomasisi sonucu üyelerimizin yatırım programı aksatılmadan çözüme kavuşturuldu.
Bilişim ve telekomünikasyon sektöründe faaliyet gösteren üyelerimizin sorunları odamızda düzenlenen toplantıda ele alındı. Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, Teksan ve Emek Mahallesi'nde gerçekleştirdiği ziyaretlerde üyelerimizin talep ve beklentilerini yerinde dinledi. İl Gıda, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü tarafından yapılacak denetimler öncesinde unlu mamullerle et ve et ürünleri sektöründe faaliyet gösteren üyelerimiz düzenlenen toplantılarla bilgilendirildi. Tüccarımızı ve sanayicimizi hibe ve maddi destekler için teşvik ediyor, üyelerimizin işletmelerini geliştirmeleri için öncülük ediyoruz. Tayvan'ın Türk iş dünyası için verdiği ulusal destekler hakkında ETO'da bilgilendirme toplantısı düzenlendi. TÜBİTAK'la 50 binden 3 milyon euroya kadar hibe imkanı sağlayan yenilikçilik ve yeniliğe hızlı erişim 2016 programları hakkında KOBİ'lerimiz bilgilendirildi. ETO Akademi, Ocak ayında da üyelerimizin kişisel ve mesleki gelişimine katkı sağladı. Bu kapsamda odamızda 38. dönem girişimcilik eğitimleri, 8 hijyen eğitimi, hayır diyebilme semineri, iletişim teknikleri semineri ve marka yaratma eğitimi düzenlendi. Toplamda 27 gün süren eğitimlere 800'den fazla katılımcı ilgi gösterdi. ETO Başkanı Güler ve İl Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Hüsniye Tali, beraberindeki kurul üyeleriyle birlikte Gazi Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde geleceğin girişimcileriyle deneyimlerini paylaştılar. Sosyal sorumluluğumuzu yerine getiriyor, sivil toplum kuruluşları ve kurumlarla iletişimimizi güçlendiriyoruz. ETO Başkanı Metin Güler, yeni yıl dolayısıyla 31 Aralık Perşembe akşamı Maide Bolel Huzurevi'ni ziyaret etti. Eskişehir Vali Yardımcısı ve Seyit Gazi Kaymakamı Ertuğrul Avcı, Eskişehir Ticaret Odası'na ziyarette bulundu. Seyyar Tuhafiye ve İşportacılar Odası Başkanı Ali Safa Şen'e gerçekleştirilen ziyaretle esnafın sorunları değerlendirildi. Odun Pazarı Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı Mehmet Ali Börekçi ve beraberindeki heyet odamızı ziyaret ederek çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Eskişehir Ticaret Odası Ocak ayında da basın kuruluşlarının yoğun ilgisiyle karşılandı. Üyelerimizden aldığımız güçle Eskişehir'e ve ülkemize hizmet ediyoruz. Dünden bugüne, yarından geleceğe. Eskişehir Ticaret Odası.